Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Q N B Finansbank'ta temaslı özellik nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Temassız olarak kredi kartı kullanmak istemezseniz kartınızın bu özelliğini müşteri hizmetlerini arayarak kapatma şansınız bulunmaktadır. Müşteri hizmetlerine ulaşabilmek için sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki sıfır dokuz yüz hattı aramanız yeterli olmaktadır. Bu hattı arayarak temassız özel-, özelliğinin ister, e, ister vadeli, e, T L hesabınızdaki kredi kartlarının ya da banka kartlarını ister vadesiz, e, kolaylıkla kapattırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.